Orkunkökçü transferi asla sadece Orkunkökçü transferi değildir. Beşiktaş'ın üstünde ağırlık yapan kabuğu attığı transferdir. Kendini hatırladığı, kendini hatırlattığı transferdir. Ve tekrar Sayın Adalı'yı ve yönetimi tebrik etmek lazım burada. Umut var olmuştur Beşiktaş taraftarı bu transferle ve devamıyla beraber. Orkun'un varlığı da o 10 numaralı formanın pek taşınamadığı son yıllarda, boş kaldığı, içinin doldurulamadığı süreçte tekrar bu formanın sahibi geldi. Buranın lideri geldi dedirten transferdir. Bir kere bu kadar büyük bir yıldızın bu kadar tutkulu bir şekilde, bu kadar isteyerek, bu kadar coşkuyla sahaya inmesi de hazır olun biz geri döndük mesajıdır Beşiktaş'ın. Baştan sona başka bir hikayenin yazılacağının bugün itibariyle herkes sinyallerini alabilir.
Doğru.
Evet, Rafa çok büyük bir yıldız ama saha içi lideriniz, agresifliğiniz her anlamda da eksikti. O da geliyor oyun aklıyla beraber. Bir tane oyun aklınız vardı. Şimdi birçok kişiye sirayet edebilecek bir oyun aklınız var.
Doğru.
Beşiktaş'ın yeni eklemelerine de baktığımda hani siyahla beyaz yani Beşiktaş'tır. Siyahı çok yaşadı, beyazı yaşayacağı sene gibi görünüyor.
Artık beyazı